Edinilen bilgilere göre, henüz kimliği belirlenemeyen bir kadın sabah saatlerinde yeni doğan erkek bebeğini Gökmedrese Mahallesi Fevzi Çakmak Caddesi üzerinde boş arsaya bıraktı. Bebek, saat 08.30 sıralarındaysa bir vatandaş tarafından bulundu. Vatandaşın durumu bildirmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Bebek, olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Dondurucu soğuğun etkisiyle hipodermi geçiren bebek, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerinin 2 saat süren çalışması sonrası bebeği otopark olarak kullanılan arsaya bırakan kadın bulundu. Kadın, sağlık muayenesinden geçirilmek üzere Sivas Numune Hastanesi'ne götürüldü. Kadının bebeğiyle apartmandan ayrıldığı ve elinde battaniyeyle döndüğü anlarsa çevrede bulunan bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Kadın, gazetecilerin, dondurucu soğukta çocuğunu neden sokağa bıraktın, sorularına ise cevap vermedi. Öte yandan kadının yalnız yaşadığı öğrenildi. Kanalımız olan TVHBR YouTube kanalına abone olup video haberlerin devamı için beğeni göndermeyi unutmayın.
Neden bebeği terk ettiniz?
Dondurucu soğukta bebeği neden sokağa bıraktın?
Vicdan azabı duyuyor musunuz?
Dondurucu soğukta hiç vicdan azabı duymuyor musun?